Hop. Sen hayırdır amına koyayım. Sen ananı sikeyim. Şaka yok, şakası yok valla. Ee, şöyle bir şey yapayım. Oradan bir şeyler oluyor ama. Hemen gel amına koyayım. Hemen gel. Orospun doğurdu. Hemen gel. Hiç şey yapma. Ya ben kafama sokayım. Hi. Eyvah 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 eyvah. Nerede? Ananı mı? Şunu bir kapatayım da senin ananı sikeceğim, dur. Ya orospu çocuğu bir dur. <laughs> Sekmıram. Ha? Şöyle ya. Suyu da şey yapalım şöyle bir. Orada bir şeyler oluyor. Neyse, göz lazım değil. Hop, sen bir siktir git şuradan. Niye öyle bir şey yaptım ki? Gene bana gelecek. Hop. Hop. İyiden iyiye kaybolduk. Hayırlı uğurlu olsun. Yani bu saatten sonra olsun artık. Aa.
Minecraft'ın özelliklerinden, özelliklerinden bahsedeyim sizlere. Bilen var mı? Şu e, Samsung'un yasaklanan bir reklamı var hani. Eee diye bağırıyor bir tane piç. Benim hatun onu çok seviyor ya. <laughs> Benim ananı sikeyim. Oğlum çok güzel bir yer ve kesin öleceğiz. Alamıyor muyum artık ya? Demir nerede vardı? Kömürleri de şuradan bir yok edelim. Hemen. Vallahi nereleri dolaştık, nerelerden geçtik hiç bilmiyorum arkadaşlar ama tek bir şey söyleyebilirim. Kaybolduk. Neyse merdivenle bir şey yaparız ya. Bir iniş çıkış yaparız. İsmail'le yapmadığımız bir şey değil. Oğlum var ya, ölümüne şey çıktı ha. Kömür çıktı. Ha tamam o zaman. Ne kadar sakin değil mi ya? Sessiz sessiz oynuyoruz. Çok sakin ya. Çok sakin oldu böyle. Böyle acayip sakin oldu ya. Niye böyle oldu ya? Niye sakin ki ya? Ben böyle istemiyorum ki. Action olsun. Action. Tabii fazlasını istemiyoruz. Oğlum gene demirleri unuttuk. Kömürlere daldık ya.
Ananı sikeyim. Ben kendime buradan bir tane suni şey yaparım arkadaş. Yani suni şey derken <laughs> suni merdiven. Yani diğer türlü yok. Yani yanlış anlamayın. Bende de var amına koyayım. Ne yapacağım sunisini? Gerçeği varken. Ana! Aa, ben burayı biliyorum. Aa evet. <laughs> Berkan Fındık. Hoş geldin kardeşim.
Oo.
Şimdi şey yapmayın beyler. Durun iki dakika şu e, şeyler kaldı ya. Neydi onlar amına koyayım? Demir. İşte bunlar. Up. Bir şey var. Abi her yerden bir yer bir yere gidiliyor ya. Sikerim böyle işi. Anneni sikeyim. Siz orada olmazsınız. Sen böyle. Merhaba. Merhaba. Garda. Orada da demir var. Okuruz tabii ya. Niye okumayacağız anasını satayım. Alt tarafı bir isim. Başka yayıncılar isim okumamakla e, kendini nasıl bir tatmin ediyorsa artık. Ben demin bir yerlerde şey görmüştüm. E, demir görmüştüm. Ne, ne, ne oldu onlar? Nerede bu demirler? Anneni sikerim. Tamam. Neyse onları siktirin şimdi. Ee, <laughs> Burayı da siktirin. Neredeydi? Hah, demir. Abi bu ya işte bu. Bana bunlarla gel. Bunları ser enime. Enime ama. Önüme değil enime. <laughs> Ser önüme. Toplayayım arkadaş. Bak. Fıstık gibi demir. Bu demirin de özelliklerinden bahsedeyim sizlere. Benim hatun acaba ne yapıyor ya? Hatun. Ha, <gasps> ananı sikeyim.
Orada demir var. Ben buraya nasıl geldim? Herhalde bu taraftan geldim. Yukarıya hiç bakmayacağım. Amına koyayım, o kadar çok şey. Anam, burayı siktir et. Neyse, şuradan bir gidelim biz. Yavaş yavaş. Şuraya atlasak canıma bir şey olmaz. Ha siktir. Oldu mu şimdi ya? Bütün eşyalar da orada kaldı, iyi mi? Neyse, bunları alalım. Demir demirdir amına koyayım. Demir önemli bir şey ya. Demir olacak aga. Demir olmadı mı yanarsın. Yani. Şimdi ee, iki tane kömürü götüme mi sokacağım amına koyayım? Kömür manyağı olmuşuz. De, aa, demirler çok güzel. altmış. Güzel. Havrika. Aleykümselam. Ee, Giovanni mi? Oğlum Giovanni Movanni nesin sen ya? Benim tek tanıdığım Giovanni şey, bizim bisikletimiz vardı. doksan dokuzda mıydı? iki bin, iki bin bir, iki bin iki hatırlamıyorum. Giovanni. Giovanni Caste, unuttum. Neyse. Bu niye böyle yarak gibi çıkıyor? Aa, burası. Tamam. Buradan gidelim. Şuraya bakacaktık değil mi? Hatta burada bir tane şey çıkmıştı. Zombi çıkmıştı. Bakamamıştık. Gidiyor. Gidiyor. Nereye gidiyor? Ananı sikeyim. Lö lö. Ananı avradını sikeyim. Abi bütün demiri götürdü ya. Vay kitapsız. Bütün demiri götürdü amına koyayım. Şuraya bak. üç tane demir vardı. Üçünü de götürdü piç. Ya senin ben hücrelerini sikeyim ya. Harbiden. Orada da demir varmış. Ama olacak şey mi şimdi ya? Amına kodum Creeper'ı. iki dakika bekle. iki dakika amına koyayım. Creeper'lardan nefret ediyorum.
Yani bu bölüm madende geçiriyoruz. Biraz sonra zaten bir ara vereceğim. Ya hala kömür alıyorum. Ay ben kafama sıçayım arkadaş. Demir gitti amına kodumun Creeper'ı demirleri aldı götürdü ya. Ciğerimi söktü amına kodumun oğlu. Ya bir siktir git. Ben buralarda... Heh, orada tamam. Ya bir de sinsi sinsi nasıl geliyor orospu çocuğu? Buradan. Demir. Hii, cehennem. Burada da demir. Şöyle yavaş yavaş alıp alıp gidelim artık. Ee, yavaş yavaş yeryüzüne çıkalım arkadaşlar. Çünkü e, sürede az kalmış. Yok amına. Doldu mu lan? Ya bir siktir git ya. Bu nedir amına koyayım? Şunları da alalım. Diğer demirlere yer yetmeyecek. Aman. sekiz tane sopa var. Sopayı götüme mi sokacağım? Aa. Yani oradan düşmekten, düşmektense sokarım daha iyi arkadaş. Açık ve net. Oku da sokmayacağım tabii ki. Ee, burası çok berbat bir halde. Şurayı bir şöyle ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle bakalım. Aha, buradakileri de unut-, unutuyordum az kalsın. Çakallar. Bana kendinizi unutturacaksınız öyle mi? Dikkat veren. Diğer demir tamam. Ya demir önemlidir aga. Demir alınacak. Tamam. Ee, kömürleri siktir edin artık. Biz en iyisi yavaş yavaş hakikaten yukarı çıkalım. Çünkü zaman bayağı bir doldu. Başka bir yarak görmüş müydüm ben? Buralarda görmemiştim. Onun için ne yapıyoruz? Siktir et, güre çık amına koyayım. Çık buradan. Çık. Sikerim. Eve git. Bütün şeyi topladın zaten. Bütün nevaleyi topladın. Yeter gari.
Buradan mı gidiliyor? Onun buradan aşağıya gidiliyor. Cehenneme gidiliyor. Yani. Yanisi, yanisi, yanisi. Şuradan. Buradan yukarıya çıkılıyor. Yukarıya çıkış iyidir ya. Yukarıya çıkış olacak. Aga. Aa, demir. <laughs> Bir tane daha demir. Ve bir demir daha. Orada bir tane daha demir var. Onun arkasında bir tane daha demir var. Çok güzel. Arkasında kömür. Vay aman koyayım, orada da demir var. Biz ne yapalım biliyor musunuz? Dolana kadar şunları bir hop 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 hop. Oo, tam sağ kulağım, pardon sol kulağımda e, ineğin sesi du- duyuluyor. Bu demek oluyor ki çok yaklaştık. Veya zombiler bizimle taşak geçiyor. Olabilir. Zombi mu? Zombi mu? Zombi bu. Amına koyayım, zombi mu nedir ya? Hop. Oo, demir. Hmm. Oo, demir. Oo, demir. Oo, demir. Amına kodum. Demirleri aldı götürdü diyecektim ya. <clears throat> Eyallı olduk lan, eyallı. Ana demir var la. Oğlum yok, çık Güray çık, amına koyayım sen. Ananı sikeyim. Kafayı mı yedin amına koyayım? Deli misin, divane misin? Çık şuralardan ya. Vallahi zombi geliyor, sikecek belamızı, acımaz. Acımaz Güray. Çık. Burası neresi? Aa evet, çok güzel. Tamam tamam tamam. Yaklaştık be. Ee, haydi Güray. Haydi Güray. Haydi Güray. Haydi. Çıkacaksın, çıkacaksın. Burası iskelet şeysi. Dursun. Buradan böyle gidelim. Şuradan şöyle gidelim. Şöyle gidelim. Nereye gidelim? Hiçbir yere. Kaybolduk.
Aa, buradan olabilir mi acaba? Hadi, hadi. Oğlum dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. Neyse şuradan bir yukarı daha çıkalım. Yo. Allah Allah. Şansımızı buradan deneyelim bir. Buradan da yerin dibine gidiliyor arkadaş. Ben yukarı çıkmak istiyorum ya. Şuradan bir şeyler yapabilir miyiz acaba? Şuradan çıkabilir miyiz? Oradan çıkılıyor. Buradan böyle kaçılıyor mu abi? <gasps> Vallahi. Ana! Buldum mu lan? Vallahi buldum. Yemin ederim buldum. Oh! Oh! Oynayın lan. Ve uzun zamandan sonra gün yüzü gören Güray. Ah. Evim nerede? Evim nerede? O nedir la? Ha, inekmiş amına koyayım. Şey, e, koyun. Level'de fullledik arkadaşlar. Mega mega mağara burada. Eve gideyim. Çok güzel şeyler elde ettik ama maalesef elmas yok. Artık yapacak bir şey de yok. Ha, evim. Evim, evim, güzel evim. Uhu, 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 uhu. Ben geldim. Hayvan ola hayvan. Sen şöyle bir, bir dakika olmadı. Hop. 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 Sen şöyle hop. Altın var, altın var. Altın şey yapmıştık. Ee, çıkartmıştık. Çakıl. Çakıl taşı otuz tane daş. Buraya ne atıyoruz? Hop hop hop. Şş, sen değil. Sen buraya. Sen buraya. Sen buraya. Ee, hop.
Siz de buraya. Kemik. Hmm. Hop. Çok güzel. İp. Hop. İşimize başka yaramayacak her şey var amına koyayım ya. Ben bunları nasıl toparlayacağım? Anam. Neyse ya. Ee, sandık aldık. Çok güzel. Ee, keşke şeydeki sandığı da alaydık be. O yok, onları almıştım ben. Almıştım almıştım. Buraya koyabileceğimiz sekiz tane sopa var. Buraya doldur amına koyayım. Doldur. Doldur. Çekiliş için çok erken kardeşim. Yani şu an kaç kişi izliyor? on kişi izliyor. on kişi için niye çekiliş yapalım? Aynen on kişi izliyormuş. Aleykümselam. Yani on kişi için de çekiliş zaten yapmam. Çekiliş şu şekilde yapabilirim. Böyle çok fazla otuzun üstünde, eee, kırkın üstünde izleyicilerimiz olursa anca o zaman çekiliş yapacağım ki reka-, rekabet artsın. Evet arkadaşlar. Eee, hemen şunları da bir koyayım yerine. Hop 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 hop. Hop hop hop. Bakma lan. Sen buraya gel. Sen buraya gel, lazım olacaksın. Sen de şöyle, sen şöyle, sen şöyle. Burada durumlar çok hızlı şey yapıyor ya. Niye böyle oldu acaba? Tekstür pack'ten midir? Anlamadım ki. Her neyse. So. Evet arkadaşlar. Ee, Minecraft serisinin bugünlük sonuna geldik. Yayınlarımızı beğeniyorsanız ne yapıyoruz? Ee, Twitch'ten bizi takip ediyoruz. Facebook sayfamızdan bizi beğenebilirsiniz. Ee, YouTube'dan kanalımıza abone olun. YouTube'dan videolarımızı paylaşın. Ee, bize destek olun arkadaşlar. Sizler bize destek oldu, olduğunuz sürece bizler daha güzel yayınlar yapmaya başlayacağız. Daha güzel yayınlar yapacağız. Ee, güzel güzel eventlerimiz olacak. Ee, ne bileyim, çekilişler yapacağız. Tabii bunun için çok zaman gerekiyor. Şu an on kişi için <laughs> zaten çekiliş yapmam.
Çekiliş için şöyle bir şey planlamıştım. Ee, bir tane PlayStation dört, Minecraft artı üç aylık premium hediye. Çekiliş hediyemiz bu olacak ama çekiliş için dediğim gibi çok fazla izlenme sayısı gerekiyor. Çok kişi insan gerekiyor. Evet arkadaşlar, her şeyi söyledikten söylediğimize göre Oyun T V'den bugünlük bu kadar. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki yayında görüşmek üzere.